Herkese merhaba. Bu videomuzda Sylvanas Windrunner ile sahalara çıkıyoruz. Yüksek hareketliliği, yapıları çökerten özel yetenekleri ve taktiksel derinliğiyle Range Assassin sınıfının en etkileyici kahramanlarından biri. Sylvanas, rakibin stratejisini çözen ve haritada baskı kuran bir güç olabiliyor. Ancak menzili kısadır. Hareket kabiliyeti göreceli olarak sınırlıdır ve pozisyon hataları kolayca cezalandırılabilir. Bu yüzden gelin birlikte Sylvanas'ı adım adım tanıyalım. Yetenek seti. Hazırsan Sylvanas'ın gölge dolu yetenek setine geçiyoruz. Pasif Black Arrows. Etkinleştirildiğinde Sylvanas'ın temel saldırıları ve yetenekleri minyonları, paralı askerleri ve yapıları birkaç saniyeliğine sersemletir. Withering Fire. En yakındaki düşmana ard arda otomatik atışlar yapar ve hedef önceliğini kahramanlara verir. Bir düşmanı öldürmeye veya asist almaya katkı sağlarsa bu yeteneğin bekleme süresi tamamen yenilenir. Shadow Dagger. Hedef alınan düşmana bir hançer fırlatır. Bu hançer ilk hedefe zaman içinde artan gölge hasarı uygular. Sylvanas bu hedefe zarar verdikçe hançerin gölge etkisi yakındaki diğer düşmanlara da yayılır. Haunting Wave. Bir dalga halinde ortaya çıkan hayaletleri ileri doğru gönderir ve yoluna çıkan tüm düşmanlara zarar verir. Yetenek ikinci kez aktifleştirildiğinde Sylvanas bu hayaletlerin bulunduğu konuma ışınlanır. Wailing Arrow. Bir ok fırlatır ve bu oku yol üzerindeki istediğin bir noktada tekrar R tuşuna basarak patlatabilirsin. Patladığında bir alandaki düşmanlara zarar verir ve onları kısa bir süreliğine susturur. Eğer ok maksimum menzile ulaşırsa patlama otomatik olarak gerçekleşir. Mind Control. Kısa bir gecikmenin ardından bir mermi fırlatır ve bu mermi isabet ettiği ilk düşman kahramanı zihin kontrolü altına alır. Etkilenen kahraman susturulur, %30 yavaşlar, üzerine 3 adet Banshee's Curse'ü uygulanır, yaklaşık 2 saniye boyunca Sylvanas'a doğru yürümeye zorlanır. Sylvanas için farklı oyun tarzlarına göre birkaç tercih edilebilir build bulunuyor. Balance Build. Sylvanas'ın en dengeli ve her oyunda güvenle kullanılabilen dizilimi olarak öne çıkar. Hem patlayıcı hasar hem de sürekli hasar üretme kapasitesi sunar. Ayrıca Sylvanas'a rahatça kitle kontrolünden kaçınma, kite yapma ve savaş pozisyonunu koruma konusunda büyük avantaj sağlar. Bu dizilim genel olarak en istikrarlı seçenek olsa da belirli durumlarda farklı ve daha uzmanlaşmış talent dizilimleri daha etkili olabilir. Bu nedenle bir build seçerken kendi takım kompozisyonunu ve rakip takımın kahramanlarını mutlaka göz önünde bulundurman gerekir. Burst Build. Mümkün olan en yüksek patlayıcı hasarı çıkarmaya odaklanır. 13. seviyede iki önemli tercih vardır. Yakın dövüş kahramanlarını hedefliyorsan güvenli pozisyonunu koruyabilmek için ilk seçeneği tercih etmek daha iyidir. Uzak menzilli hedefe oynuyorsan onlara ulaşabilmek için ikinci Haunting Wave hakkını kullanman gerekeceğinden Diğer seçenek daha uygundur. Bu build'de Bowling Arrow burst hasarının kritik bir parçasıdır. Ancak Mind Control'de göz ardı edilmemesi gereken güçlü bir alternatif ulti seçeneğidir. Hedef aldığın kahramanın kaçış yeteneği yoksa ve rakip takımda cleanse bulunmuyorsa Mind Control seçeneği çok daha etkili olabilir. Bu durum takım savaşına başlatma veya yalnız kalan rakipleri tek tek avlama konusunda büyük fırsatlar sunar. Sustain Damage build'i. Shadow Dagger yeteneğinin bekleme süresini hızlandıran veya kolayca sıfırlayan talentlere dayanır. Bu sayede Sylvanas savaş boyunca bu yeteneği sürekli kullanarak tüm rakip takıma yüksek miktarda hasar verebilir. Bu dizilim özellikle düşük hareket kabiliyetine sahip rakip kompozisyonlara karşı oldukça etkilidir. Çünkü bu tür hedefler kolayca kite yapabilir veya Mind Control ile isabet ettirilmesi kolay hale gelir. Bu build'in ana ulti tercihi Mind Control olmalıdır. Çünkü bu ulti hedefe tek seferde 3 adet Banshee's Curse yükü uygular. Rakibi kısa süreliğine tamamen savunmasız bırakır. Bu sayede Shadow Dagger için tam reset alma şansı doğar. Ayrıca Remorseless sinerjisiyle çevredeki diğer düşmanların da işaretlenmesini sağlar. Sonuç olarak bu build doğru hedefe doğru anda Mind Control attığında takım savaşlarının akışını kolayca kendi lehine çevirebilen oldukça güçlü bir oyun tarzı sunar. Sylvanas ipuçları. Withering Fire skill'i mana açısından çok ucuzdur. Etrafa düşman kahraman yoksa mümkün olduğunca sık sık kullan. Shadow Dagger skill'i ise her zaman hazır olduğunda kullanılmalı. Ancak mümkünse birden fazla düşmana isabet ettirmeye çalış. Eğer ek etki veren talenti seçmediysen Haunting Wave neredeyse sadece hareket kabiliyeti için kullanılmalıdır. Verdiği hasar oldukça düşüktür. Wailing Arrow ultisini birden fazla rakibi vurabileceğin anlar veya bir düşmanın takım arkadaşını kurtarmasını engellemen gereken durumlar için sakla. Mind Control önemli bir hedefi takımından uzaklaştırmak ve kendi takımını içine çekmek için mükemmeldir. Doğru hedefi seçmeye dikkat et. Pasifin sayesinde minyon olmadan bile yapı itmeni sağlarsın. Özellikle takım arkadaşların ile bu avantajı sonuna kadar kullan. Sylvanas birden fazla kahramana uyum sağlar. Çoğu takım kompozisyonuna uyar. Ancak özellikle menzilli ve yüksek hareket kabiliyeti hasarcılarla, alan kontrolü sağlayabilen CC kahramanlarıyla, split push odaklı takım arkadaşlarıyla çok daha verimli oynar. Black Arrow sayesinde bu takımların baskısı katlanarak artar. Ancak Sylvanas'a karşı güçlü olan kahramanlar biraz can sıkıcıdır. Sylvanas şu tür rakiplere karşı zorlanır. Ani patlama hasarı, yüksek mobiliteye sahip suikastçılar ve görünmez olan kahramanlar. Bu kahramanlar Sylvanas'ın düşük dayanıklılığını hızlıca cezalandırır ve split push yapmasını engeller. Sylvanas'ın harita özeti. En güçlü olduğu haritalar: Alterac Pass, Braxis Holdout, Tomb of Spider Queen, Volskaya Foundry. Bu haritalarda bulunan itme gücü sağlayan objektifler Sylvanas'ın pasifi ile yapıları devre dışı bırakma özelliği sayesinde çok daha etkili hale gelir. Orta seviye performans gösterdiği haritalar ise Battlefield of Eternity, Curse Hollow, Dragonshire, Garden of Terror, Infernal Shrines, Sky Temple ve Towers of Doom. Bu haritalarda Sylvanas iyi iş çıkarabilir. Ancak avantajı harita koşullarına göre değişir. Genel özetlersek Sylvanas objektif odaklı itme gücü sağlayan tüm haritalarda çok etkilidir. Minyon temizleme, kamp alma gibi split push yetenekleri sayesinde birçok haritada değer üretebilir. Bu da onu oldukça esnek ve harita bağımsız bir pick haline getirir. Sylvanas doğru kullanıldığında hem takım savaşlarında hem de yapı itmede inanılmaz bir baskı kurabilen, yüksek tehdit seviyesine sahip bir suikastçıdır. Doğru zamanda doğru yeteneği kullanırsan rakiplerin hareket edemez hale gelir ve harita kontrolü tamamen senin eline geçer. Mobil rakipler ve ani hasar tehditlerine karşı dikkatli olmalı, kaçış yeteneğini her zaman garanti bir çıkış kapısı olarak saklamalısın. Bir rehberin daha sonuna geldik. Videoyu beğendiysen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki rehberde Nexus'ta görüşmek üzere.
Victory.